Merhaba arkadaşlar. Şimdi görseldeki parçamızı çizelim birlikte. Bugün bir şey daha deneyeceğiz burada. Düzlem atamayı göstereceğim size aynı zamanda. Şimdi yeni sayfamızı açalım. Öncelikle şuradaki yarım dairemizi oluşturalım. Ön düzlem diyorum. Çizim butonuna tıklıyorum. İçerisindeki tünel kısmını, içerisindeki boşaltma kısmını yapmayacağım. İlk önce dış tarafları oluşturacağım. O yüzden şöyle bir dairemi çiziyorum. Bunun için çap, yarı çap 40 demiş. Çapı 80. Onaylıyorum. Burada orta nokta çizgisi dediğim kısma tıklayıp gelip buradaki köşesine tıklayıp ardından objeleri budayla alt kısmı silip yarım bir daire oluşturuyorum. Ve bunun uzunluğuna bakalım. Uzunluğu şöyle hesaplayacağız. Vermemiş. 10 burası. 40 buranın genişliği. 50. Bir de arka tarafı var. 60. Şimdi unsurlar. Budamayı tamamladım. Ekstrüzyonla katı oluşturma. 60 mm uzatıyorum. Şimdi buradaki işlemimizi tamamladık. Şimdi düzlemlere bakalım. Ön düzlem, üst düzlem ve sağ düzlem diyor. Şimdi üst düzlemi şuradaki kareyi oluşturmak için yukarıya doğru yükseltmem gerekiyor. Bunun için bunun üst tabanıyla şurada bu yaptığımız dairenin alt tabanı arası 45 mm demiş. Şimdi buraya gelelim. Üst düzleme tıklıyorum. Bunu referanslardan düzleme tıkladığım zaman gördüğünüz gibi yeni bir düzlem veriyor bana. Buraya 45 yazdığımda 45 mm yukarısına bir düzlem açıyor. Bunun adına da düzlem 1 diyor. Ve ben bu düzlem 1'e sağ tıklayıp çizim skeci oluşturuyorum. Şimdi buradan bir merkez çizgisi olarak kendimize bir eksen çizgisi belirleyelim. Yardımcı eksen çizgisi. ESC'ye bastım. Burada merkez ile dikdörtgen çiz yazan kısma gelip merkeze basıyorum ve bir kare oluşturuyorum. Buna da ESC bastım. 50 milimetreye, şuradaki genişliği 50 milimetreye 40 milimetre genişliğinde olacak. Şurası 50 milimetre, burası 40 milimetre şeklinde bir kare oluşturdum. Şuradaki et kalınlığına bakmamız lazım. 50'den 40'ı çıkarıyorum. 10, iki tarafa 5 5 kalıyor. Aynı şekilde diğer taraflarda öyle. Demek ki burada bir 5 milimetrelik et kalınlığıyla bir kare var. Bunun için objeleri ötele diyorum. Ve burayı seçtiğim zaman Şurayı yanlış seçtik galiba. Bir daha deneyelim. Objeleri ötele dedim. Buradaki çizgimi, bunu, alt tarafını ve bu tarafı seçtim. Ve burayı 5 mm diyorum. Ardından bir daha Enter'a bastığımda 5 mm'lik kısmım oluştu. Şimdilik burası böyle. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur diyorum. Ters yöne 33 mm fark etmez gitsin dedim. Ve oluşturdum. Gördüğünüz üst kısım oluştu. Zaten ardından burayı kestiğim zaman direkt tamamı oluşacak. Şimdi aynı işlemi buradan da yapabiliriz. Diğer taraftan da yapabiliriz ancak ben bu taraftan da yapabiliriz. Yani söylemek istediğim şu taraftan da yapabiliriz. Alt taraftan da yapabiliriz. Şimdi burada biz alttan devam edelim. Şuraya bir çizim skeci açıyorum. Aynı şekilde daha sonrasında aynalama için kullanmak istiyorum. O yüzden buraya bir yardımcı eksen çizgimi çizdim. Şimdi burada gördüğünüz gibi şuradaki dairenin ikisi arası 100 demiş. Yani merkeze uzaklığı 50 olmalı. Şimdi buraya bir daire çizeceğim. Tam orta noktadan geçen. Şöyle geliyorum ve buraya bir daire çiziyorum. Şu üç küçük dairemi çizmiş olalım. Bunun buraya uzaklığı 50 mm olacak. Ve kendisinin çapı 16. Şöyle uzağa bir yere ölçümlendireyim. 16. Aynı yerde R18 olan bir daire daha çiziyorum. Şu şekilde tıkladım. Ve buna da R18 diyelim. Yani 36 oluyor çapımız. Şimdi buranın üst kısımlarına olabildiğince bu tarafa geleceğim. Çünkü şuradaki çıkıntıyı yakalamak istiyorum. Şöyle bir yere geldim. Buradaki köşe noktasına, eksenine bakalım. Ardından buraya tıkladım. ESC'ye bastım. Objeleri bu da dedim ve iç kısmı kapattım. Burayı oluşturdum. Şimdi burayla ilgili de şöyle
Buna nasıl yanıt vereceğimi bilmiyorum.
bir ölçü girebiliriz.
Şuraya 10 milimetre dersem tamam. Bunu rastgele girdim çünkü direkt katılaştıracağım ve şu kısım rahat oluşsun diye. Aynısını objelere aynala şöyle bir tutarak seçme yaptım. Etrafında aynala diyorum. Eksen çizgimi seçip sağ tıklıyorum. Bu tarafa da aynaladım. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. Kendi kalınlığı 25 milimetreymiş. Bu yönde değil, ters yönde. Buraya 25 milimetre dedim ve onayladım. Gördüğünüz gibi diğer çıkıntılarım da oluştu. Şimdi geriye şuradaki deliğimiz kaldı. Bu tabii ki merkezdedir muhtemelen. Direkt şöyle bir çizim skeci açıp iki tarafında merkezinden bir daire oluşturalım. Onayladım. Bunu da çap 12 diyorum. Ve ardından unsurlar ekstrüzyonla, pardon, katı oluşturmuyoruz. Ekstrüzyonla kes. Şöyle bir uzunlukta rastgele kestim. Bu tarafı da oluşturduk. Şimdi içerideki tüneli yapacağız. Bunun için sağ tıklıyorum. Çizim açıyorum. Şimdi objeleri dönüştüre bastığım zaman hemen zaten o yüzeydeki tüm objeleri bana dönüştürdü. Burada şurası R40, burası R30. Yani 10 milimetrelik bir et kalınlığı var. Objeleri ötele dedim ve şu üstü seçip 10 milimetre deyip bunu tersine yaptım. Onayladığımda gördüğünüz gibi bu kısım oluştu. Şimdi objeleri budayla şurayı silebiliriz. Burada gördüğünüz gibi 6 milimetre yüksekliğinde de bir boşaltma var ve burada iç çap, içeride yarı çap R30 diyor. Yani tam çapı 60 bunun. 68'den 60 çıkardığımda 8 milimetre. Yani iki tarafa paylaştırdığımda 4 milimetre, 4 milimetre ve 6 milimetre yüksekliğinde bir şey oluşacak, boşaltma oluşacak. Objeleri ötele diyorum. Bakın bunu tersine 6 milimetre yükseltiyorum. Onayladım. Ve şuraya bir çizgi çiziyorum. Tekrar objeyi ötele diyorum. Bunu çift yönlü iki tarafa birden 68 milimetre ise ikiye böldüğümde 34. 34'er milimetre çoğaltarak öteliyorum. Şimdi objeleri budayı aldığım zaman Şurayı sildim. Ve buradaki fazlalığı sildim. Şu iç kısımla şurayı sildim. Ve buranın iç kısımlarını sildim. Bu çizgime zaten sağ tıklayıp bunu kaldırıyorum. Objeleri budayla şu kenarları da sildiğimde istediğim şekil ortaya çıkmış oluyor. Ardından tek yapmamız gereken ekstrüzyonla kes. Tabii ki tamamını onayladığım zaman gördüğünüz gibi iç kısımda oluştu. Şuralarda radiuslar vermiş. Onları da yapalım. Radius'a bastım. 3 diyelim biz. Yarıçap 3 diyelim. Şuralara tıklıyorum. Bunları da yaptıktan sonra burayı onaylıyorum. Ardından gördüğünüz gibi oluştu. Şu düzleme de şuradan gizle derseniz gizlediğiniz zaman parçayı net bir şekilde görebilirsiniz. Sizin de çizmemi istediğiniz parçalarınız olursa bana iletin. YouTube'a yükleyeceğim. Gelişiminiz için beni takip etmeye devam edin. Ve videoları mutlaka tamamını izleyin. Bunları yapmaya çalışın, denemeye çalışın. Oldukça basit. Yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar dilerim.